Eurovision 2025 şarkılarını ilk kez dinliyorum. Letonya. Wow, hiç beklemediğim bir yerden <laughs> geldi bu şarkı. Bu oryantal çok iyi, böyle 2000'li yıllardan fırlamış gibi bir performans. <laughs> Şarkı biraz fazla yoğun. Hani böyle hiç durma anı yok ya. Bu koro gibi söyledikleri için de birazcık yoruyor gibi geldi. Ama bence bu sene böyle bir şarkı yok. O yüzden farklı da geldi bir yandan. Hoşuma gitti yani. Sahnede de çok güzel olabilir bu altı solistin olması. Bakalım Baltık ülkelerinin yüzü çok da gülmedi 2000'lerden beri. Finalde görür müyüz bilmiyorum. Ama bence eğlendirebilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşelim.